Merhaba arkadaşlar, Multiplayer Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizinle birlikte e, Yasin diye bir arkadaşımızla yaptığımız server tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar, ilk doğduğumuz yer şurası.
Aynen.
Buradan bir komut bloğu yardımıyla Game Rule Keep Inventory True oluyor. Yani eşyalarınız gitmiyor. Buraya buraya bastığınızda e, kit, işte kitinizi yeniliyorsunuz arkadaşlar. Buraya bastığınızda böyle otomatikmen zırhları da giyiyor. Şöyle göstereyim size. Değil mi? Yasin gel.
Evet arkadaşlar, bir de buraya multiplayer olduğu için multi yazdık.
Player yazsaydık sığmazdı.
Aynen. Ya sığar da kötü olur.
Aynen. Şuraya P V P yazdık.
Aynen.
Buraya da Xsnap yazdık. Yasin'in kanalı. Onu da açıklamada bulabilirsiniz. Ya da kardeş kanallarımıza bakarak bulabilirsiniz arkadaşlar. İşte burada da P V P yazıyor. Buralara böyle süs yazdık. Süs yaptık. Böyle arkadaşlar Türk bayrakları da yaptık.
Aynen.
Server'a girmek isterseniz yorumlara yazın. Size özel olarak Skype'tan ekleyip burada P V P atabiliriz. Değil mi?
Aynen. E, portu da açarız.
Aynen. Kanka gel hadi şurada videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Dur dur. Dur kanki bir V S atalım öyle bitirelim.
Hadi tamam. V S atalım. Bu arada arkadaşlar şunu Yasin bile bile yaptı. otuz bir tane ok veriliyor. Kanka bekle, ben Game of sıfır alayım. Kanka geç yerine.
Tamam. Kanka.
Hadi kanka hemen alalım da video hemen bitsin. Başlıyor.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Şimdi Berat'ı ezeceğim. Oldu. O kanki, kanki, kanki tamam tamam. Adamsın adam. <laughs> Kanki bu. Oy, kanki yarım kalp.
Evet arkadaşlar. Ben kanka şimdi ben burada videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize güle güle, kendinize iyi bakın.